Selamlar dostlar. Bildiğiniz gibi Hamster Kombat ve Catizen Binance borsası dahil yaklaşık on borsaya aynı anda listelenme haberi duyurdu ve tekrardan Telegram oyunlarına bir hype başladı. Fakat burada dikkat etmemiz gereken şey şu ki çok fazla Telegram oyunu var ve bu Telegram oyunları arasında kaybolabiliyoruz. Çünkü bir aradığımız zaman onlarca, yüzlerce, hatta yakındır <laughs> gelecektir muhtemelen binlerce Telegram oyunu var. Fakat bazı Telegram oyunları var ki arkasında gerçekten güçlü ekipler var. Güçlü yatırımcılar var ve bu Telegram oyunları diğerlerine nazaran bir tık daha iyi olabiliyor. Dolayısıyla da bizler Telegram oyunları kullanırken dikkat etmemiz gereken bazı şeyler var ki en önemlisi Telegram oyununun sahibi kim? Bu Telegram oyununu kim yapmış ve amacı ne?
Kim lan bu?
Bunu iyi bir şekilde değerlendirirsek muhtemelen buradaki Telegram oyunlarından da borsalara çıkmadan önce güzel airdrop fırsatlarını yakalayabiliriz. Şimdi Hamster Kombat'tan ve Catizen'den buna benzer diğer Telegram oyunlarından işte ilk başta duyurulup borsaya çıkan Notcoin gibi, Dogecoin gibi ya da Blast gibi coinler borsaya çıktı ve kullanıcılarına gerçekten güzel diyebileceğimiz kazançlar elde ettirdi. Bakalım Hamster Kombat'tan, Catizen'den ne kadar kazanç elde edeceğiz? Bu da meçhul. Fakat şunu söyleyeyim, çok da fazla bir beklentiye girmenizi önermem. Yani bu Telegram oyunlardan gidip de binlerce dolar, yüz binlerce dolar kazanma ihtimaliniz çok düşük. Bunu bilerek bu oyunları oynayın. Sadece ek olarak boş zamanlarınızı değerlendirebileceğiniz, kendinize buna benzer bir hobi oluşturup buradan para kazanabileceğiniz bir yer burası. Bu kafada yaklaşırsanız eğer gerçekten sizi tatmin edici kazançlara erişebilme ihtimaliniz var bu oyunlardan. Bir de ücretsiz olduğu için sizin sadece giden şeyiniz zamanınız olduğunu bilin. Aslında değersiz gibi görünüyor ama değerli. Yüzlerce Telegram oyununu aynı anda oynamaya kalktığınız zaman günlerinizi belki de burada harcayacaksınız ve alacağınız ödül az ve sınırlı olabilir. İşte biz de bu karışıklıkları gidermek adına arkasının biraz daha güçlü olabileceğini düşündüğümüz ve yakın dönemde borsaya çıkma potansiyeli olan oyunları bir derledik, topladık ve sizlere sunmaya karar verdik. Videoyu sonuna kadar izleyerek bu Telegram oyunları hakkında bilgi edinebilirsiniz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip paylaşırsanız da bize çok büyük bir destek olursunuz. Hazırsanız videomuza geçelim. Ufak da bir hatırlatma yapayım. Buradaki Telegram oyunlarının neredeyse hepsi birbirine benziyor. Sadece içerideki oyunlar ve yapmış olduğumuz görevler ufak ufak değişiyor. Fakat temelde mevzumuz aynı. Telegram içerisine giriyorsunuz. Bazılarında oyun var, bazılarında yapmanız gereken bazı görevler var. Ve bu görevler ve ya da oyunları siz oyun içerisinde kaldığınız sürece sizlere zaten detaylıca anlatan ufak tefek rehberler de bulunuyor. E, dolayısıyla da burada Telegram oyunlarını anlatırken her oyunu ayrı ayrı sizlere burada şunu yapacaksınız, bunu yapacaksınız diye anlatıp sizi sıkmak istemiyorum. Ben bir kategori şekli belirledim ve bu kategoriye göre sizlere bu oyunları anlatmayı düşünüyorum. Zaten dediğim gibi temelde hepsi aşağı yukarı aynı. Sadece yapmanız gereken şey Telegram oyununa giriyorsunuz. Girdiğiniz Telegram oyununda ya oyun oynuyorsunuz ya görev yapıyorsunuz ya da sadece kayıt olup bekliyorsunuz. Sadece bir iki tıklama yapıyorsunuz. Yani bu tarz basit şeyler aslında yapmanız gereken şeyler. Dolayısıyla videoda çok uzun olmaması adına böyle bir kategorileştirme ben kurdum kafamda. Şimdi buna göre ilerleyecek olursak başlangıçta şunu söyleyeyim sizlere. Hani biraz daha eskiye gitmiş, artık İnsanlar bu oyunları oynaya oynaya çok fazla puan kazanmış uygulamalara çok fazla değinmek istemiyorum. Nedir bu uygulamalar? TapSwap, YesCoin, Blum ya da işte borsaya çıkmış Catizen gibi Telegram oyunlarının ilklerinden diyebileceğimiz oyunları şu saatten sonra oynasanız, hiç oynamadıysanız da şimdiden sonra giriyorsanız muhtemelen zaten çok büyük kazançlar elde edemeyeceksiniz. E dolayısıyla bunları şu anda konuşup da zamanınızı çalmaya gerek yok. Bunları es geçecek olursak özellikle benim bir numaralı tercihlerim arkasında gerçekten borsaların olduğu ya da güçlü sermayenin olduğu Telegram oyunlarını tercih etmek şu anda daha mantıklı, daha akla yatkın geliyor bana. Bunlara bakacak olursak borsaların desteklediği Telegram oyunlarında bir numara KuCoin'in Telegram oyununu koyarım. Çünkü daha yeni başladı ve burada puan kasmak ve ilerlemek diğerlerine nazaran biraz daha kolay olacak. Çünkü daha yeni olduğu için ilklerden olacaksınız ve bütün avantajlardan ilk başta sizler faydalanabileceksiniz. KuCoin'in oyununu o yüzden girmediyseniz girmenizi tavsiye ediyorum. Zaten buradaki bahsetmiş olduğum bütün oyunların linklerini videonun açıklamalar kısmında bulabileceksiniz değerli dostlar. İlk oyunumuz KuCoin'in oyunuydu. KuCoin'den sonra benim beklediğim ya biraz daha farklı olarak görmüş olduğum O K X'in kendi bu oyunu var. O K X Racer diye oyunu var. Bitcoin'in on saniye içerisindeki değerini tahmin ediyorsunuz. Yükselecek mi, düşecek mi diye. Doğru bilirseniz puan kazanıyorsunuz. O K X'in uygulaması da bir tık diğerlerine göre farklı ve bu farklılıktan dolayı da insanlar biraz alışamadı gibi görüyorum ben. Çünkü O K X ismine yakışır bir kullanıcı sayısına şu anda ulaştığını ben düşünmüyorum. Dolayısıyla O K X'in Telegram oyunu da daha başlangıçta diyebiliriz değerli dostlar. O K X'in oyunundan sonra bir diğer oyunda Bitget borsasının desteklediği tonmarket oyunu. tonmarket gerçekten piyasada çok hızlı bir şekilde yayıldı. Gerek oyunları olsun gerek de içeriğindeki düzenlemeler olsun gerçekten güzel düşünülmüş, güzel planlanmış, harika diyebileceğimiz oyunlardan bir tanesi. Gerçekten oyun konseptini Telegram'a güzel bir şekilde işlemişler. Dolayısıyla da Bitget tonmarket oyunuyla gerçekten güzel bir potansiyel müşteriye ulaşacak diye düşünüyorum. Aslında borsaların Telegram oyunu yapmaya başlamasındaki bir numaralı etkendir belki de cex nokta io borsası Telegram oyunları konseptine giren ilk borsaydı diye hatırlıyorum. cex nokta io bildiğiniz gibi globalde çok fazla ses getiren büyük bir borsa değildi. Kendi alanında gerçekten iyi bir borsaydı. Yıllardır piyasada var olan bir borsa. Fakat çok büyük kullanıcı sayılarına ulaşmış bir borsa değildi. Ta ki Telegram oyunlarını duyurana kadar. Telegram oyunlarını duyurduktan sonra yaklaşık iki milyondan fazla kullanıcıya hızlıca eriştiklerini görebildik. cex nokta io'nun kendi Telegram oyunu gerçekten güzel tasarlanmış, güzel konsept ve grafiklerle yapmışlar oyunu. Ben beğendim. Listede biraz alt sıralara koymamın tek sebebi de borsaların Telegram oyunları konseptinde biraz daha erken çıktığı için şu saatten sonra girmeniz size ekstra büyük faydalar sağlamayacaktır ama yine para kazanabileceğiniz bir uygulama olarak görüyorum cex nokta io'nun kendi Telegram oyununu. Son olarak da benim beğendiğim konsepti olan Onus projesi zaten yeni başladı. Daha bir, birkaç hafta oldu başlayalı ve kendi borsasını duyurdu. Şu anda da kendisi zaten hali hazırda borsada listeli, yani hem oyun oynayarak hem de hızlıca para kazanabileceğiniz bir içeriğe sahip, hem de kendi borsası var zaten şu anda. Çok fazla duyulmuş değil ama bu Telegram oyunu sayesinde duyulacaktır diye düşünüyorum. Onus projesinde değerlendirilebilecek projelerden bir tanesi.
Borsaların oyunlarını konuştuk. Şimdi geçelim arkasında güçlü projelerin olduğu oyunlara ya da potansiyeli yüksek olarak görünen oyunlara bakacak olursak da ilk sıraya tap G P T yazarım. Çünkü doksan gün içerisinde üç milyon dolar değerinde airdrop yapacaklarını duyurdu. Zaten ChatGPT'nin oyunu ChatGPT'de bildiğiniz gibi hem yapay zeka alanının hem de Launchpad projelerinin en iyi coinlerinden bir tanesi. Arkasında da çok sağlam yatırımcıları bulunuyor. Zaten ara boğa döneminde Launchpad tarafında büyük kazançlar elde ettirdi yatırımcılarına. Şimdiden sonra da doksan günlük süreç içerisinde zaten boğa döneminin de yaklaştığını düşünürsek ChatGPT'nin bu üç milyon dolarlık ödül havuzunu kullanıcılar şu anda daha yeni başladığı için sömürmeye başlamıştır diye düşünüyorum. Ve benim şu ana kadar anlattığım oyunlar arasında en fazla hype'landığım projelerden bir tanesi. Bunun en büyük sebebi zaten ChatGPT'nin kendi Launchpad'ini ben de kullanmaya başladım. E, dolayısıyla yakın zamanda Launchpad'in de hızlı bir şekilde aktif olduğunu düşünürsek boğa döneminde geldiği zaman ön satışlardan dolayı zaten ChatGPT'nin coin'i yükseliş yaşayacaktır. E bununla beraber bir de Telegram oyunuyla beraber yeni kitle gelmesi demek ChatGPT'ye olan ilginin daha fazla artacağı anlamına geliyor. Zaten her doksan günde bir de ödül havuzunun yenileneceğini düşünürsek sürekli devam eden bir sirkülasyon halinde bu Telegram oyunu konseptini kendi projesine entegre etmiş güzel bir yapı olduğunu gözlemleyebiliriz. Bu kategoriye arkasında çok güçlü coinler olmasa da güçlü yatırımcıların olduğu iki proje var. xempire ve Rocky Rabbit projeleri. İki projeden de umudum çok yüksek. Çünkü daha yeni diyebileceğimiz yeni dönemde çıkmış fakat çok hızlı bir şekilde kullanıcıya ulaşmış projeler. Hamster Kombat ve Catizen'in de borsaya çıktığını düşünürsek bundan sonraki hype muhtemelen Rocky Rabbit ve xempire projelerinde olabilir. Buralara da göz atmakta fayda var. İkisinin de konsepti, oyunu ve içeriği inanılmaz derecede dolu, gayet başarılı projeler diyebilirim. Son kategoriye geçmeden önce Telegram'ımızı bağlayarak ödül alacağımız bazı Telegram oyunları ya da botu diyelim artık. Bazı botlar var. Bunlardan ilki Cats zaten. Cats'i duymuşsunuzdur. Dogs piyasaya çıktıktan sonra direkt Binance'a çıktıktan sonra gözler Cats'in üstüne çevrilmişti. Cats de yakın dönemde borsaya çıkacaktır diye tahmin ediyoruz. Bununla beraber de Frogs var. Frogs da yine talebi olan ve oldukça kolay, sadece ufak tefek bazı görevler yerine getirerek Telegram hesabınızı bağlayarak giriş yapıp buradaki airdrop'a hak kazanabileceğiniz bir uygulama. Bu iki Telegram oyunundan ben çok büyük bir beklentiye girmiyorum. Fakat sadece yapmamız gereken şey Telegram'ımızı bağlamak olduğu için, oldukça kolay olduğu için bu iki oyunu da listeye dahil etmek istedim değerli dostlar. Son olarak da yeni fakat potansiyel olarak büyüme potansiyeli yüksek görebildiğimiz bir kategori oluşturmak istedim. Bu kategoride üç oyun koydum. Apexrom, Kolobok ve tonxdao. Bu üçü de gerçekten güzel hazırlanmış fakat Apexrom diğerlerinden ayıran bir özellik var. Apexrom hala hazırda borsada ve Probit borsasında listeli durumda ve ödül havuzuna girmek de oldukça kolay çünkü daha yeni başlamış bir uygulama. iki hafta içerisinde yirmi bin üzerinde üyeye ulaştılar. Yavaş yavaş büyüyorlar ve diğer projelerden ayıran şey dediğim gibi borsada hali hazırda listeli oldukları için airdrop kazanıp da borsaya çekme ihtimaliniz biraz daha yüksek Apexrom'dan. Ayrıca konsept olarak da oldukça kolay. Sadece iki saatte bir girip tıklama yapmanız gerekiyor ödül kazanabilmek için. Ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Sadece birkaç arkadaşınıza tavsiye ederseniz ekstra puan kazanıyorsunuz. Kolobok ve tonxdao yeni olmasına rağmen oldukça güzel hype'lanmaya başladığını düşündüğüm, özellikle globalde paylaşılmaya başlanan iki oyun. tonxdao da keza yine aynı şekilde. tonxdao'nun yatırımcıları biraz daha kuvvetli. Globalde ses getirmeye daha yeni başladı. Dediğim gibi bunlar daha yeni başlamış bir iki haftalık projeler. Dolayısıyla büyüme potansiyelinin yüksek olarak gördüğüm projelerde bu üç projeydi. Evet dostlar, benim hazırlamış olduğum kategori bu şekildeydi. Umarım sizlere de faydalı olur ve sıkmamıştır. Ayrıca bu videonun altına da sizin bulmuş olduğunuz Telegram oyunlarının, Telegram botlarını da link olarak paylaşabilirsiniz. Hatta şunu da yapabilirsiniz. Buradaki bahsettiğim Telegram oyunlarının linklerini de gelip Telegram grubumuzda, bizim Telegram grubumuza gelip orada paylaşım yapıp yeni kullanıcılara erişmeye çalışabilirsiniz. Eğer sorularınız varsa da yine Telegram grubumuza dahil olduktan sonra bana birebir sorular sorabilirsiniz değerli dostlar. Son zamanlarda kripto paralarla çok konuşamadık. Bitcoin altmış bin dolara tekrardan gitti. on sekiz Eylül var önümüzde. Bu F E D faiz kararları vesaire. Bunlarla alakalı da yakın dönemde videolar gelecek değerli dostlar. Buralarda kaçırmamak adına kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.